Bu arada
Selesi yani Narlıdere Belediyesi bank eşittir NC koltuğu. Yani 20 dakika bankta çekirdek çıtlamakla benzer bir etki yaratıyor. Ben 20 dakikada canım acıyor abi. Net.
2016 versiyon NC'de de çok sertti. Zaten Aktal'la bu video gelmeden önce ufak bir konuşma yaptık. Videonun dışında neler söyleyebilirsin NC ile ilgili? Eksilerden ilk yazdığı şeylerden biri selesi taş gibi, selesi rezalet yani.
Ne yaptık tabii? Ben 2016'da uzun yollar yaparken tabii ki bu seleyle devam etmedik. Bunu şimdilik geçici olarak aldığım bir şey. Çok da efektif değil. İçine ya jel yerleştiriliyor ya da tamamen süngerinin değişeceği özel bir koltukçuya göndermem gereken bir şey ki eşimle birlikte çok aktif beraber geziyoruz. O yüzden ikimiz için de rahatlatacak bir şeye ihtiyacımız var. Sele kötü. Net. İşte eşimle birlikte 200 kilometre maksimum. Hani eşim diyor Giray artık bir yerde dursak mı demeye başlıyor.
Yani 2 saate yakın.
Evet, 200 kilometreden sonra 50 kilometrede bire düşebiliriz yani o kadar can acıtmaya başlıyor. İlk hani evden çıktınız bir 200 kilometre yapabilirsiniz ama ondan sonra